Yuvarlak hale getiriyoruz. Üçüncü işlem tornada e, iplik deliklerini açıyoruz. Yine tornada en son kumpasla tane şeklini veriyoruz. Kumpas bizim e, milimetrik olarak ölçüm aletimiz. E, tespih tanelerimizin hepsinin e, bir boyutta çıkması için kullanıyoruz. E, bizim için hepsinin aynı olması lazım. E, boyları ve çapları, uzunlukları ve genişlikleri. E, tanelerin modellerini artık e, usta kendi göz kararıyla hepsini şekillendiriyor. Yani bir yerde kumpas da işe yaramıyor yani. Sadece en ve boy ölçüsünden sonra şekli tamamen usta veriyor. Ben sığırcık modelini çok seviyorum. Ee, geçmişte e, İstanbul'da büyük ustalardan mesela Galip Başsaka Usta, e, ta Osmanlı zamanlarında, yani böyle ondan sonraki zamanlarda da artık Kapalı'da normalinde üç yüzden fazla tesbihçi ustası varmış Osmanlı döneminde. Bu Galip Usta ta o zaman kemane tornada müthiş sığırcık tespihler yapmış o zaman. Ee, yani o sığırcık modeli İstanbul modeli diye anılıyor. Ben o modeli hep çok sevdim. Hep de e, o modeli yapmak istiyorum. O, o modelden devam ediyorum şu anda. Onun için sığırcık modelini yaptık beraber. Beyzi model vardır. E, yuvarlak küre dediğimiz yuvarlak, e, kısa sığırcık, uzun sığırcık, e, değişik şalgami mesela değişik tespih modelleri var. Ama benim en sevdiğim İstanbul modeli sığırcık. En gösterişli tespih de sığırcık modelidir. Onun için çok seviyorum onu. E, kehribardan söz etmişken bu kehribar malzemesi bizim tespih sektöründe Bayağı çeşitli. Yani e, üç, dört, beş çeşit falan. Şimdi hangisi derseniz eğer e, bir doğal, e, natürel olan, işte bahsettiğim gibi soyu tükenmiş bir çam ağacının milyon senelerde fosilleşen, taşlaşan reçinesi. Bunun bir çeşidi mat. İkincisi şeffaf. Su damlası da diyoruz ona. Yani şeffaf olan ateş damlada diyoruz ona. Ee, bunlar doğal olanlar. Bir de e, Osmanlı zamanında e, yurt dışından ithal o zaman edilmiş yapay sentetik kehribar malzemeleri Osmanlı'dan günümüze şu an Türkiye'de kullanılıyor. Ama bayağı soyu tükendi artık yani. Bu da sıkma kehribar dediğimiz malzeme. Ee, onun da mat hareli olanı var. Şeffaf ateş dediğimiz var. Dört e, ana grup. Bunun yanında yine zar kehribar dediğimiz damarsız olan, mat biraz e, olan, işte Polonya kehribar dediğimiz, o da yapay ama yüzde doksan sekiz e, artık ihraç eden ülkenin onayıyla ihraç edilen Polonya kehribarları. Onlar sıkıştırma oluyor. Bizim e, piyasada da her yerde olduğu gibi orijinalleri tutuluyor. Orijinalleri daha iyi para ediyor. Daha iyi kıymetli oluyor yani. Bunlar damla kehribarı ve sıkma kehribarı. Çok pahalı fiyatlar. Bu malzemeler bize yurt dışından e, dolar bazında geliyor. İşte bir gramı e, iki dolardan tutun da mesela yirmi dolara kadar değişiyor. Artık elli gramlık bir tespihin kaça mal olacağını veya yüz gramlık bir tespihin kaça mal olacağını usta işçiliğiyle beraber hesap edebilirsiniz yani. Mesela yüz gram bir parça kullansak, e, ortalama gramı on dolar olsa bin dolar bunun malzemesi eder. Bir ustanın yevmiyesi de iyi bir usta yüz dolardan aşağı bir tespih yapmaz. bin yüz dolar civarında e, dokuz on milim bir tespih. Tespih bütün dinlerde, bütün semavi dinlerde, tek tanrılı dinlerde kullanılan bir araç. Yani e, Hristiyanlıkta, Musevilikte, İslamiyet'te, bütün dinlerde tespih kullanılıyor.
Hepsinde de iyi malzemeler biliniyor tabii. Kehribarı da, işte bunun ağaç türleri de hepsi biliniyor ama e, Türkler kadar güzel tespih yapan hiçbir millet yok yani. Bu bizim kültürümüz. E, en iyi tespihi bizler yapıyoruz yani dünyada. Ben kendi kendimi yiyorum. Yani hep farklı bir model yapayım, yeni bir şey yapayım. Hep ömrüm bununla geçiyor. Yani hep değişik bir şey yapayım diye kendi kendimi böyle bazen sıkıyorum, üzüntüye giriyorum. Yani hep farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Değişik şeyler yapmak istiyorum. Onun için ee, yani tespihimi eline alan sanatımı hissetsin istiyorum. Yani bir tespihi tespih olarak değil de bir sanat eseri gibi yapmak istiyorum yani. Tamamen bir e, eline alan sanatımı hissetsin istiyorum yani. Bir tespih, bir günde bir tespih yapıyorum. Ee, oymalı tespihler tabi biraz daha uzun sürüyor. Mesela bu yaptığımız tespih e, lale oymalı. İmamesinden tutun da. E, bir, iki, üç, dört, beş düğümlük altı, ara tanesi yedi, burada iki tane ters arka arkaya lale var. dokuz, on, on bir, on iki tane.